Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jelibon Challenge yapıyoruz.
Hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün jelibon challenge yapacağız İnci ile birlikte.
Evet.
İncicim, ben bir anlatayım mı hemen nasıl yapacağımızı?
Tamam.
Kurallardan falan hemen bir bahsedeyim. Önce şöyle jelibonları göstereyim. Yılan ve timsah jelibon,
Kola ve marshmallow.
kola marshmallow,
Evet.
Solucan ve şekerli jelibon.
boncuklu.
İstersen ben anlatayım anne ilk önce ben başta.
Anlat bakalım.
Timsah ve yılan, kole ve marshmallow, tırtılla boncuklu jelibon, kemikli diş.
Kemikle diş. Burada da bonus olarak bir jelibonumuz var. Bunu birazdan anlatacağım. Tam kaç santimdi? Şurada bir yerde yazıyordu. 50 santim boyunda güzel bir bonus jelibonumuz var. Çubuk jelibon.
En büyüğü de bu.
Evet. Şöyle bir puanlamasını göstereyim. Jelibonlarımız kaç puanmış? Bonus jelibonumuz, yani şu çubuk jelibonumuz 25 puan. Nasıl kazanacaklarını anlatacağım. Yılan ve timsah 15 puan. Marshmallow ve kolalı 10 puan. Tırtıl ve boncuklu jelibon 5 puan. Diş ve kemik jelibonumuz 2 puan. Şimdi bonusumuzu bir anlatayım.
Ben size bir şey gösterebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii ki.
Göstereceğim.
Göster.
Göster.
Şöyle kalkıp göstermem gerekiyor. Benim ayakkabılarım böyle. Benim terliklerim çok güzel değil mi arkadaşlar?
Yes. Yeni aldığı terliklerini gösteriyor.
Taytım uyumlu değil ama.
Bence uyumlu görünüyor.
Ben çok uyumlu.
Bence de uyumlu görünüyor.
Hayır, siyahla rengi uyumlu değil.
Bence uyumlu. Oyunumuzu şu şekilde oynayacağız. Ben iki tane tabak getireceğim. Üstü kapalı. O tabakların içerisinde iki çeşit jelibon olacak. Sonra getirdiğimde taş kağıt makas yapacaklar. Kazanan kişi ben kendi tabağımı istiyorum ya da değiştireceğim diyecek. Değiştirirse ya da kendi tabağını tutarsa içinden çıkana göre puanını alacak. Bonus aşamasında da şöyle yapacağız. <laughs> Nefesim yetmedi. Bonus aşamasında da şöyle olacak arkadaşlar. Normal tahminlerini yaptıktan sonra bunları atacaklar. Bir tanesinde boş yazıyor, bir tanesinde bonus yazıyor.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Bonusu bulduğunda bir tabak daha çekme hakkı olacak. Bu defa tabaklardan biri boş, biri dolu olacak ve bilirse 25 puan alacak. Anladığınız üzere bonusu kazanmak gerçekten zor. Ama İnci, kazanırsan da bonusu bilirsen çok büyük fark atma şansın var. Çok gerideyken bir anda öne geçebilme şansın var.
Evet, güzel. Şimdi iki şey söyleyeceğim.
Harika. Hı.
Vallahi.
Vallahi. O zaman başlayalım mı? Getireyim mi jelibonlarımızı?
Yes.
Tamam, ben hemen getireyim.
Ama buradalar zaten.
Oyunumuza başlayalım.
Hadi o zaman.
Tamam. İlk tabaklarımız geldi.
Let's go.
İnciciğim, önce taş kağıt makas. Taş kağıt makas yapın.
Kazanan diyecek.
Kazanan seçme hakkına sahip olacak. Hadi bakayım.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Seçme hakkı Demet'te. Demetciğim, değiştiriyor musun?
İnci'ninkini almak istiyorum. Evet.
Tamam. Açmayın. 3 deyince açacaksınız. Hatırlatayım puanları.
Yo, biliyoruz.
Tamam. O zaman 3 deyince 1, 2, 3.
Ya!
Wow, İnci kazandı. İnci, süper bir puan aldım. Farkında mısın?
Farkında.
Kaç puan biliyor musun o? Biri yılan, biri diş. Bu 15 puandı. Bu da 2 puandı. İnci 17 puandı. Demet senin 10 puan artı 2 puan 12 puan. Yani çok da öne geçmedi aslında.
İyi o zaman.
Bunları bir yazalım değil mi? Al sana kağıt kalem. İnci hemen tadına bakmış bile. İnci 17 puan. Sen de 12 puan. Şimdi ne yapıyoruz? Bonus aşaması.
Şimdi
Atıyorlar.
İnci seç.
Boş.
Boş.
İnci bonus hakkı kazandı. Tamam, açmana gerek kalmadı. Bonus tabakların geldi. Seç bakalım. Hangisini seçiyorsun? Kazanırsa 25 puan alacak. İyi düşün. Ve kararını ver. Hangisi? O mu? Aç o zaman. 1, 2, 3. <laughs> Boş, boş, boş.
Ha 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 ha.
Eğer bilseydin tam 25 puan kazanacaktın İnci. Çok öne geçmiş olacaktın. Neyse. Bir sonraki tura. Zaman kaybetmeden ikinci tura geçelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İğrenç kokuyor arkadaşlar.
İkinci tur için tabaklarımız geldi. Çocuklar. Çocuklar bu arada. <laughs> Sen de çocuk olarak görüyorum. Açma. Şimdi taş kağıt makas yapın bakalım.
Evet.
Kim seçme hakkına sahip olacak?
1, 2, 3. Taş,
Bir.
Taş, kağıt, makas.
kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Seç bakalım o zaman.
Ben bu defa kendi tabağımda kalmak istiyorum.
Kendi tabağında.
Ben de o zaman.
3, 2, 1. Açılsın tabaklar. Wow, bu defa puanın çoğunu Demet aldı. Kaç puan? Hemen bir bakalım. Bu 15 puandı. Bu 10 puandı.
25 yazıyoruz.
25 puan. İnci o kaçtı? 10 puan, 5 puan, 15 puan. İnci fark açıldı.
Öne geçtim.
Hemen bonus turumuza geçelim mi?
Evet, geçelim.
Tamam, bonus turumuza hemen geçelim.
Tabaklarda ne var? Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır.
Bilmedim.
Mavi boncuk kimdeyse.
Bonus tabaklarımız geldi. O zaman hemen yumurtaları at, sonra da seç.
Atıyorum. Hadi bakalım İnci.
İnci mi sen mi?
Ya bana hep boş geliyor ya.
Boş mu geldi?
Benim de
İnciye mi geldi? İnci bonus geldi.
Evet, İnci de.
Oh yeah.
Seç tabağını.
Evet.
Hangisini seçiyorsun? Sağ mı sol mu?
sol.
Sol mu?
A, evet sağ.
Bana göre sağ. Evet, sana göre sol.
Ha.
Sana göre solu.
U.
İnci 3, 2, 1. Aç gelsin. 25 puan aldı İnci. 25 puan bonusu kazandı. Ne düşünüyorsun Demetciğim?
Şanssız olduğumu düşünüyorum.
Şanslısın evet. Ama az önce de sen şanslıydın.
Evet ama ondan değil yani. Bonus gelmedi bana.
Neyse. Ne hissediyorsun? İnci her turda bir ısırık alıyor.
Bir ısırık almıyor, yiyor.
<laughs>
Bleh.
Kötü mü kokusu?
Evet.
Gerçekten mi?
Kokla.
Koklayayım bakayım. Getir. Bence güzel koktu ya.
O zaman
O zaman üçüncü tura geçiyoruz.
evet, geldik üçüncü tura arkadaşlar.
Şimdi taş kağıt makasınızı yapın bakalım.
İnciciğim hadi taş kağıt makasımıza geçelim. Hadi bakalım.
İnci kazandı.
Sonunda.
O zaman İnci seç bakayım. Kendi tabağın mı, annenin tabağı mı?
Benim tabağı.
Annenin tabağı. Hemen değiştirin tabakları.
Buyurun.
Kime kaç puan gelmiş?
Bir.
Ya bundadır ya bunda.
2.
El bacımın karnında.
<laughs> Evet.
Bir.
2, 3. Açın bakalım. Evet. İnci aldı arkadaşlar. Hemen bakalım puanla. Bu 5 puan. Bu 15 puan. Ne yaptı?
Size bir şey yapayım mı?
20.
Hayır.
15.
15 aldı İnci.
Hayır. Bu 15 puan.
Tamam. Ha, pardon.
Şu 15 puan. 5 puan da şu. 20. 15 puan.
Arkadaşlar.
2 de bu. 17. Lezzetli mi bu arada jelibonlar? Kemikli olan mı lezzetli? Hemen bir tadına bakacağım. Bonus turumuza geçelim mi?
Geçelim.
Hemen ben yiyeceğim bunu da. Bonus turumuza geçelim. Hemen bonus turumuza geçiyoruz. İnce ellerini çek kızım. Tabağı oraya koymam gerekiyor.
Evet.
Hadi bakalım sürpriz yumurtalarınızı çekin.
Hadi bakalım çekelim.
Seç.
O.
Bakalım kime gelecek.
Bu defa ilk başta İnci'nin açmasını bekliyorum.
İnci aç bakalım.
Of yine ya.
İnci'ye mi geldi bonus?
Olamaz.
Harika. Oley be.
Bonus kazandım.
Bugün çok şanslısın tatlım.
Ver ya.
Hadi o zaman. İnci tabağını seç.
Hangi tabağı seçiyorsun?
Hangisini seçiyorsun? Kendi tabağın mı? Diğer tabak mı? Kendi tabağını mı seçtin?
Aç gelsin.
Aç gelsin bakalım.
Ne güzel oldu.
Ağlamadı bu defa ya. Tüh. <laughs> Annen seviniyor İnci.
Sen de aç. Bakalım ne çıkacak.
Acaba ne çıkacak? Tabii ki bonus çıktı.
İki tane bonus var annemde hem de.
Bize de 50 puan alacaktı diyormuşum.
Çıkaralım.
<laughs> Hemen. Hop. Onun da bir tadına bakabilir miyim? Süper lezzetli bu arada.
Kokusu kötü ama.
Harika. Dördüncü tura mı geçiyoruz?
Evet.
Dördüncü tur için hazır mıyız?
Ben hazırım.
İnci hazır mısın?
Alırım.
İnci tatlım da hazırsa başlayalım haydi.
Hadi o zaman. Çocuklar. Herkes yerine otursun.
Dördüncü turumuzun tabakları geldi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt,
Taş kağıt makas. O ne İnci? <laughs> Okey. Taş kağıt makas. İnci kazandı. İnci. Kendi tabağın mı annenin tabağı mı?
Annemin.
Buyurun.
Annenin tabağını alıyorsun. Değiştir İnci. Olabilir. Tercihlere saygımız var.
İnci çok hızlısın.
3'ten geriye sayacaktım. Ne yaptın?
Bu niye yarım? Ha pardon, tırtılmış.
<laughs> Niye yarım?
Isırılmış zannettim.
<laughs>
<laughs>
Bu niye yarım? Tırtılı kazandı.
Ben de açayım o zaman.
Aç bari.
Aç.
Boğumuzu yediler mi sandın?
<laughs> Önce İnci'nin puanına bakalım. Tırtılımız 5 puandı. 2 puan da şuydu. 7 puan Demet'in 10 artı 2 puanı var.
Ama İnci'de iki tane kemik vardı.
12'ye 7. Double yapmıyoruz ki öyle. İnci 7, sen 12 puan aldın.
Enerji
İnci ne haber?
Hadi İnci. Ben açacağım.
Evet, bence sana geldi bu el.
Ya yine boş.
Yine boş, yine İnci'ye boş.
Yine boş. Şaka gibi ya.
İnci o zaman tabağını seç.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Bonus yazıyor.
İnci bonuslardan gidiyor vallahi.
Bu
İnci tabağını seç. Hangisi? Kendi tabağın mı? Diğeri mi? Sonra 3'ten geriye sayacağım, açacaksın.
Kendi tabağın mı benimki mi?
kendi tabağım.
Kendi tabağını seçtim. O zaman 3'ten geriye sayayım. 3, 2, 1. Aç gelsin. Ve yine aldı 25 puanı. Oley. Yes. 25 puanı aldın. Demet hemen bir puan toplasana.
Bu ne kokuyor biliyor musunuz? Bir kere tatile gittiğimizde otele gitmiştik ya Antalya'da.
Evet. Evet.
İşte oradaki Antalya'daki o kafenin içerisinde biz akşam olunca bir kafeye gidiyorduk ya. İşte o kafede kokuşmuş peynir kokuyordu.
Evet. <laughs>
İşte bu da o kokuyor.
İnci. İnci gerçekten aynısı biliyor musun?
Onu nereden hatırladın?
Yemin ederim aynısı. Ancak bu kadar hatırlayabilir. Aynı koku.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi.
İnci'nin gerçekten böyle hafızası çok kuvvetli bu konularda.
Evet.
Hadi o zaman enerji.
Bir de şey...
O zaman 5. tura geçiyoruz. Tabaklara dokunmak yasak. Dalga mı geçiyoruz? <laughs> 5.
<laughs>
tur için tabaklarımız geldi. Taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas. Bende. Kendi
Demet seçiyor.
Elimi yanlışlıkla şöyle yapacağım dedim, böyle yaptım.
tabağımı alıyorum.
<laughs> Kendi tabağını seçti.
Kendi tabağım diyorum.
3'ten geriye sayıyorum o zaman. 3, 2, 1. Aç gelsin. Hemen dokunmayın jelibonlara.
Aynı puan mı?
Aynı puan mı? Aa.
Evet.
Kaç puan? 15 artı
Timsahıma bakın.
15 artı 10 25.
10 galiba.
15, 10
İkili.
25 mi acaba? Acaba?
Neden?
Tarandan. Bunun altına saklamıştım.
Aa, 27.
Yani 27 puanla İnci öne geçti. Değil mi İnci?
O zaman bonus turuna geçelim.
Bonus.
Bonus. Bonus. Atıyorum.
Hadi o zaman sürpriz yumurtaları at bakayım. Seçin. Demet bu defa gelecek mi? Ne diyorsun?
Gelecek.
Niye ya? Gelebilir.
Gelmiyor. Geldi.
Geldi. Bak ben hissettim. Gelecek dedim, geldi. Hangisi? Diğer tabağı mı seçiyorsun? Tamam. 3, 2, İnci beraber sayalım mı?
Hayır o benim.
3, 2, 1, aç. Olmadı Demetciğim. Ayda yılda bir bonusu tutturdu. Onda da puan alamadı İnci. <laughs> Kafaya takalım şöyle.
Jeliboncu, jeliboncu, jeliboncu yaptılar.
Jeliboncu abla geldi.
Jelibon ister misiniz?
Jelibonlar ne kadar?
100 lira.
100 lira mı? Bonus jelibon ne kadar?
1000 2020.
1000 2020. Sar bana hemen oradan bir 2 kilo. O zaman hadi 6.
Hadi o zaman.
turumuza geçelim.
Geçiyoruz.
6. turumuza hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi.
Taş kağıt makas yapın bakalım.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
İnci kazandı. İnci, hangi tabağı seçiyorsun tatlım? Kendi tabağın mı annenin tabağı mı? Kendi tabağını mı aldın? Tamam. İnci. <laughs>
Hadi o zaman al.
Üçten geriye saysaydık. Tam şöyle yaptım, bir dakika bak.
Bir dakika.
Tam şöyle. 3 diyecektim. <laughs> İnci açınca şöyle kaldım. <laughs>
Kaç puan aldı?
Say bakalım. 15 puan, 17 puan.
15, 17.
Aa kapalıymış zaten.
Senin tabağına bakalım.
Önce İnci'nin puanını yazacağım.
Seninkini bir görseydik sürpriz mi olsun diyorsun. 15 puan artı 5 puan 20 puan.
Hayır benimki daha kapalı.
Seninki kapalı mı? Az önce açtım.
Yo açmadım.
Bonuslara geçiyoruz.
<laughs>
Geçeyim. <laughs>
Jeliboncu kız. O zaman bonuslar gelsin, hemen getiriyorum.
Hadi. Hadi çocuğum. Hadi o zaman.
Çocuklar atın bakayım sürpriz yumurtaları. Hop. <laughs> Birini ver annene.
Evet, bu benim olsun.
Tamam açın.
Açıyorum. Açtım.
Ne çıkacak?
Bonus.
Bonus. Demet atak yaptın.
Evet, evet.
Hayırdır? İncicim. Bonusu inşallah bilemez annen. Demet hangi tabağı alıyorsun?
O, piti piti, kalemele sepeti, terazi lastik, cim lastik. Biz size geldik, pislendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son ders rabımız dik.
Anne çorabımı dik.
Son dersimiz matematik.
Yeter artık çok uzattın.
Gidiyorum ve açıyorum.
Tın tın. Kazandı ya. Tüh ya.
Ve son tura mı geçiyoruz? Ve ben alacağım.
Ben bu oyunu çok sevmiştim. Keşke bitmeseydi İnci ya. 7. ve sonuncu tur. Getiriyorum. Jeliboncu kız geldi gene.
Demet ne yapıyorsun?
Ben kazanacağım ve hangisinin olduğunu hissetmeye çalışıyorum.
Lütfen ben kazanayım.
Ne yapıyorsun İnci? <laughs> Hissettin mi bari? <laughs> Bu tabakları öyle bir hazırladım ki bilen çok yükseğe çıkar, bilemeyen çok dibe batar.
Benim tabağımda yüksek puan var arkadaşlar.
Benim tabağımda yüksek tabak.
Hissettin mi acaba? Belki de
Benim tabağımda yüksek tabak var arkadaşlar.
Yüksek tabak mı var dedim, puan var dedim.
<laughs> belki İnci kazanacak taş kağıt makas ve o seçecek.
Evet.
Hadi taş kağıt makas.
1, 2, 3. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt bir. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Olmadı. 1, 2, 3.
Hadi bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Allah Allah.
Bir daha.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
<laughs>
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Tık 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 tık. Kendi tabağımı seçiyorum.
Hayır ya. Kendi tabağını mı seçiyorsun?
Evet.
Hayır ya.
Hissediyorum.
3, 2, 1.
3, 1, 0.
Aç gelsin. Hayır ya. Demek çok yüksek puan aldı İnci.
Nasıl hissettim ama?
Kaç oldu? Bu arada bir dakika.
Ben 15-20 puan aldım.
Biraz erken oldu ama oyunumuz cezalıydı. Cezası ne biliyor musunuz? Söyleyeyim mi?
Ne?
Kaybeden bana hediye alacak. Bu kadar basit.
Yani İnci.
Bilemeyiz. Puanları toplayacağız. İnci kaybederse kumbarasındaki paralarla, Demet kaybederse kendi parasıyla. Yani oyun oynamadan ödül kazandım. <laughs> Arkadaşlar oyunu oynamadan, parmağımı bile kıpırdatmadan ödül kazanıyorum.
Hadi o zaman.
Nasıl? Taktik nasıl Demet?
Harika.
Harika.
Arkadaşlar bak bir şey çizenler şöyle.
Neymiş? <laughs> Onu mu gözlemledin? Demetciğim puanları bir hesaplasana.
Evet. Bence bonusa geçelim, son da hesaplayalım.
Öyle mi? Tamam, hadi bonusa geçelim. Ondan sonra
Heyecanı kaçmasın.
Size şöyle bir şarkı söyleyeceğim aslında bu.
söyle bakalım.
İnci Mira en güzel kanal. Hey İnci Mira en güzel kanal. Hey.
İnci'ye kocaman bir alkış alalım. Çok güzel, çok hoşuma gitti İnci. İnci Mira en güzel kanal. İnci Mira en eğlenceli kanal.
Hey.
Benimki biraz olmadı sanki İnci. <laughs>
İnci Mira en güzel kanal. Hey İnci Mira en iyi kanal. Hey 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 en güzel kanallar.
Hey!
Hey. Karşınızda İnci Mira
TV.
TV.
Bonusa geçiyoruz. O zaman let's go. Bonus tabaklarımız geldi.
Atıyorum.
Yumurtaları atın. Al bakalım. Acaba kim? <laughs>
Ya!
Bonus mu geldi?
Evet.
Saymam. İnci'nin çekmesi lazımdı.
Hadi o zaman tamam, yiyeceksin. Ver bakalım.
<laughs> Hangisini seçiyorsun İnci?
Tamam.
Hadi bakayım. Açın. Merak ettim, kime gelecek bonus? Bonus kime geliyor? Bonus kime geliyor? Sana mı geliyor?
Hayır.
Aa, boş geldi. <laughs> Niye sevinmiş gibi yaptın?
<laughs> Seni şaşırttım.
<laughs> Fake attı bana. Bonus İnci'ye geldi. İncicim, fark atabilirsin kızım.
Allah razı olsun kağıda.
Allah razı olsun ki atlat. Annenin az önce aldığı 25 puanı ekarte edebilirsin. Seç bakalım. Kendi tabağın mı, diğer tabak mı?
İkisi de.
İkisi de olmayacağına göre.
Bu baba.
Kendi tabağın. 3'ten sayacağım, bekle.
Sonuncu tabakta anne öbürü.
İnci bence diğeri.
3. Hayır. Anne senin kafanı karıştırıyor. Sakın kanma. Bilemeyiz hangisinde olduğunu. Ben bile bilmiyorum. 3, 2, 1.
Bir.
Kaldır gelsin. Hayır ya.
Anneye güvenmemenin sonu.
<laughs> Tüh ya.
Anneye güvenmeyenin sonu.
Neyse. O zaman sevgili arkadaşlar, puanlarımızı bir hesaplayalım mı? Kim ne almış?
Hesaplayalım.
Demetciğim hemen bize bir hesapla bakayım tatlım.
32, 42, 52,
Bonus sandviçi.
<laughs>
57,
50.000.
77,
2000.
84,
23 2000.
109.
20 30 40.
Kafasını karıştırıyor.
İnci 160 puan. Ben 156 benimki. İnci kazandı.
Seninki gerçekten mi?
İnci 160, ben 156.
Oho, 4 puanla kazanmışsın kızım.
Çünkü niye? Nasıl kazanmış İnci? İnci 2 tane bonus almış.
Nasıl? 2 tane bonus kazandı. Evet, doğru. İnci kazandı. İnci kazandı. Hem de 4 puan farkla İnci sadece. Tebrikler.
Tebrik tebrik.
Tebrik ederim.
Tebrikler Demetciğim. Güzel yarışmaydı. Güzel yarıştın. Demetciğim, bana ne hediye alacaksın?
Sana bir falım sakız.
Falım sakız mı? Aha, benim istediğim hediyeyi alacaksın.
Öyle bir şey demedik arkadaşlar videoda.
Öyle bir şey konuşmadık ama benim istediğim hediyeyi alacaksın.
İzlerken görürsünüz.
Baba ben sana annem almadı sana hediye, ben aldım.
İnci, İnci. Sen mi aldın? Ne aldın bana?
Kalem.
Kalem. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet arkadaşlar, o zaman vedalaşalım mı İncicim?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Biraz daha.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
<laughs> Çok farklı bir kapanış oldu. Hoşça kalın arkadaşlar.
Canlarım.